Peki niye geç kalmışlar, bir şey söylemediler mi?
Hayır komutanım. Üstelik bir de saatin geçtiğini fark etmedik diyorlar.
Bak sen şu serserilere, bir de küstahlık yapıyorlar ha.
Çok şımardılar komutanım. Gerçi Levent Üsteğmen'im işine karışıyorum diye kızacak ama karargah destek bölümünün bir hizaya gelmeye ihtiyacı var.
Levent, karargah destek bölüklerini yönetmek çok zordur. Ahçısı, çamaşırcısı, üstelik bütün bir araya toplanmış. Ama bu sefer affetmeyeceğim. Diğerlerine ibret olsun.
Ben de seni özledim hamsi çiçeğim. Hey, ya hasretten ne diyeceğimi bilemiyorum ki, özledim işte da. Tamam tamam, papatya olsun. <laughs> He komutanım, merak etmeyesiniz. Her şey kontrolümüz altındadır. Asayiş Berkemal'dır. He, siz zahmet etmeyin. En az saat kerim buradadır. Her şey kontrolümüz altında. Tamam komutanım. Hasretle ellerinizden öper, selam ederim.
Sanki müjdeyle konuştuğunu anlamadım. Manyak herif.
He komutanım, nasıl anladınız? Halbuki çok güzel rol yapmıştım.
Ne demezsin? Sanki Robert De Niro.
Robert nedir o?
Anlamazsın sen. Cahil herif.
Kızmadınız mı bana komutanım?
Kızmadım. Canım sıkkın. Uzak dur, bulaşma. Bugün hiç canım hamsi çekmiyor.
Pardon, bakar mısınız?
He, bakmam mı?
Ben Vedat Yemişçi'yi ziyarete gelmiştim.
Heh, müjde, müjde.
He, müjde verelim komutanım.
Vedat'a müjde. Bakacağını haber versene manyak herif.
He, vereyim değil mi komutanım?
Cemal, Vedat'a haber ver. Nereye gidiyorsun, nereye? Hamsi buğulama, telefon açsana. Kusura bakmayın hanımefendiciğim, biraz şapşaldır. Biraz.
Ya taka çekiştirip durma be. Ziyaretçim geldiyse geldi be.
Ula çok güzel kız diyorum sana.
Aman benim İsveçlilerden güzel mi sanki bu kız ha? Oğlum Vedat Paşan alışkın böyle güzel heyt be.
Merhaba Vedat.
Merhaba.
Merhaba.
Ula uşağım güzel kız dedim sana değil mi?
Dedim valla. Hoş geldiniz hanımefendi. Tanışıyor muyduk?
Hayır, tanışmıyoruz ama ben uzun zamandır sizi tanıyorum. Ve tanışmak istiyordum ama bir türlü cesaret edemiyordum.
Hadi ya. Tanışalım o zaman. İsim neydi?
Füsun.
Füsun. Füsun.
Hadi Takacığım yavrucuğum sen Nizamiye'ye git, seni oradan beklerler. Hem terlisin, üşütme. Biz de bu esnada hanımefendiyle tanışalım, kaynaşalım.
Ula Füsun'muş hadi.
Taka, biz ne dedik? Hadi naş.
Naş, naş. Hoş geldin Füsun. Güneş bir başka parlıyor bugün. Hem güneş hem güzelliğiniz gözlerimi kamaştırır. Kör olurum maazallah.
<laughs> Çok tatlısın.
Bebeğim, sen de çok tatlısın. Sen uzun zamandır uzaktan beni izliyorsun öyle mi?
Evet. <laughs> Seninle tanışabilmek için cesaretimi toplamaya çalışıyordum.
Bebeğim. Ya Füsun'um ne gerek vardı bunlara? Sen bana Vedat Vedat diye uzaktan kaş göz edecektin. Ben de koşa koşa yanına gelecektim be yavrum.
<laughs> Çok şekersin.
Hem de ne şekerim var ya, bal bal.
<laughs> Aslında en büyük pay Suzi'ye ait. Senden o kadar çok bahsetti ki.
Suzi mi? Sen nereden tanıyorsun Suzi'yi?
Çok uzun zamandır tanımıyorum. Ama çok iyi bir kız Suzi.
<laughs> Tabii ya. Anladım. Ben de diyorum ki bu taş gibi hatunun benimle ne işi var? Suzi de bana oyun yapıyor değil mi?
Ne?
Ney değil güzelim, gaval. Sen kendini ne sanıyorsun be? Kiminle dans ettiğini sanıyorsun? Güya beni kendine aşık edecek. Ondan sonra da arkamdan dalga geçeceksin ha? Suzi de bir yerlerden bana gülecek. Yemezler.
Vedat saçmalama, yok öyle bir şey.
Hadi canım hadi yürü. Kapandı dükkan. Şuna bak be. İyi de oynuyor rolünü ama ha.
Ne dediğini anlamıyorum bile Vedat. Neden böyle davranıyorsun?
Hadi canım hadi. Naş. Naş.
Çok kabasın.
Kabası bitti. Yaza da hayırlısıyla ince işçiliğini bitireceğiz. Yürü anca gidersin. <laughs>
Ne oldu Füsun?
Ne oldu Füsun? Senin Füsun oldu fısın. Söndü. Hacamat oldu. Bir de bana numara yapıyorsun. Yemezler kızım.
Neyi yemezler?
Bırak bu ayakları Suzi. Kızı senin gönderdiğini anlamadım sanki ya.
Ne yani? Deniz Yüzbaşı'nın kardeşiyle birlik olup sana oyun mu yapacağım?
Ne? Neliz Yüzbaşı'nın neredeşi?
Füsun Deniz Yüzbaşı'nın kardeşi. Misafir olarak geldi, haberin yok mu?
Ya yandım! Yandım!
İnşallah kıza kötü davranmadın. Deniz Yüzbaşı'ya anlatırsa yakar çıranı.
Komutanım.
Hay Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi? Komutanım kolay gelsin, nasılsınız?
Ne istiyorsun revirci?
Hiç. Çok şükür hiçbir şey istemiyorum. Siz bir şey istiyor musunuz diye sormaya gelmiştim.
İstemiyorum.
Komutanım çok terlemişsiniz. Ben yedek fanilanız var mı? Ben size fanila getireyim. Yok yok fanila getirmeyeyim. Size içecek bir şeyler getireyim ama soğuk olmasın, boğazınızı üşütürsünüz maazallah.
Vedat! Saçmalama, alırım ayağımın altına.
Emredersiniz komutanım. Kardeşiniz nasıl?
Kardeşim mi? Nereden çıktı şimdi kardeşim?
Ne bileyim. Görüşüyor musunuz diye sordum.
Sana ne?
Yok komutanım, iyi mi diye merak ettim ben. Malum benim de yakınlarda bir kardeşim oldu ya, oradan biliyorum, Levent. Kardeşle uğraşmak çok zor. Size benim hakkımda bir şey dedi mi?
Vedat. Niye senin hakkında bir şey desin? Hem sen nereden tanışıyorsun benim kardeşimle?
Komutanım biliyorum bana kızacaksınız ama kardeşiniz bana aşık olmuş.
Ne saçmalıyorsun sen Vedat?
Yok vallahi ben bir şey yapmadım. Genç kız cazibeme dayanamamış.
Kız.
Kız.
Benim kardeşim.
Allah sahibine bağışlasın.
Benim kardeşim erkek.
He? Ben... Suzi.
Dua et anneni babanı tanıyorum Vedat. Yoksa ben sana gösterirdim gününü. Şu saçma sapan oyunlarından vazgeç artık.
Ben öldüm ben.
Yat yere. Sürün.